Perşembe ilçesi Yumrutaş köyünde kış ortasında erik ağacı meyve verdi. Meyve veren erik ağacının sahibi Recai Güneş, eriklerin sıcak geçen aylarda bazen çiçek açmasına şahit olduğunu ancak ilk defa meyve verdiğini gördüğünü söyledi. Bahçe sahibi emekli öğretmen Recai Güneş bunu hava sıcaklığının mevsim normallerinin üstünde gitmesine bağladı.
Vallahi bana göre havaların çok sıcak gitmesinden dolayı iklimin sıcak geçtiği için çiçek açtığını zannediyorum.
Peki şu anda hangi ağaçlarda çiçek ve meyve var?
Şu anda erik ağacı, çatal eriği dediğimiz erik de var. Bu zamana kadar böyle de hiç görmedim ben yani. Bu altmış yaşıma geldim işte görmedim. Çiçek açıyordu ama erik böyle olmuyordu. Bunda bayağı erik var yani.
Peki normalde hangi ayda oluyordu bu erik cinsi?
Ee, erik genelde erken açardı ama Şubat ayın başlangıcında aç, açıyordu. Ama böyle Kas, Aralık ayında falan açtığını görmedim pek.
Aralık ayında açmadı, ayrıca meyve verdi.
Meyve verdi, evet. Ya havaların çok sıcak gitmesi, iki aya yakın e, havaların yağışlı geçmemesi, kurak olması nedeniyle benim tahminim o.
Erik ağacının çiçek açıp meyve vermesini pek hayra yormayan köy sakini İrfan Topraksa mevsim farklılıklarının meyve kalitesini de olumsuz etkilediğini söyledi.
Mevsimin ısısı, ondan sonra dünyadaki tüm ısıların değişmesi, buzulların erimesi, ondan sonra Karadeniz'e bak iklim ondan sonra Ocak ayına kadar süper gitti. Bundan sonra da gideceğiz süper. Bakın şimdi erik çiçek açtı ileride, ayva çiçek açtı ileride, ondan sonra Mersin'de kiraz oldu, erik oldu. Bunlar çok büyük. Bunlar Karadeniz'in ondan sonra bir numaralı ondan sonra artık e, iklimin vermiş olduğu e, zarardır bunlar. Karadeniz insanı artık bak elma dediniz. Elmayı bu sene topladık. Ondan sonra bir yere koyduk. Ondan sonra ne oldu? Elma çürüdü. Şu anda yerli elmalarda hiç iş yok. Sıfır. Şu anda şurada elma aldım şu ağaçlardan. Hepsi çürüdü. Ama ilaçlamak da lazım. Yüzde beş yüz ben ilaçlamaya katkı olarak Karadeniz insanı hiç ilaçlama yapmıyor. Budama yapmıyor. Hiçbir şey yapmıyor.